Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adenis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok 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 dev, hayatımda benim yapmadığım tabii ki. Videonun başına e, ben yaptığımı yazacağım ama <laughs> sizi şakaladım. Çünkü kuzenimin yaptığı kitap alışverişini size tanıtacağım. Ne kadar da iyi bir insanım. Her türlü size tanıtıyorum çünkü. Hadi başlayalım bu dev kitap alışverişine. Ben ömrüm boyunca bu kadar büyük bir kitap alışverişi yapmamıştım. Gözüm kaldı. İlk kitapla başlayalım. Bronz. Ben de bunu almak istiyordum ama bronzu ben bir türlü cesaret edip... <laughs>
Bəlkə qurtar da tez bazar.
Şuna bakın, kuzenimin evindeyim neyse. Bronzu ben bir türlü cesaret edip alamamıştım ama o almış.
Görsənəm hə?
Sussana.
Görsənəm.
Bir izin vermediler ya video çekmeme. Neyse. Ee, bronzu ben bir türlü cesaret edip alamamıştım ama o almış ve çok güzel gözüküyor. Bir de şuna baksanıza. Şurası da bayağı iyi. İçinde de şöyle bir foto var. Ben de istiyorum bu aralar bronz almak. Bu şekilde arkası da şöyle. Çok beğendim ben. Kitabı böyle canlı gördüğümde daha çok almak istedim cidden. Neyse, ikinci kitaba geçelim. Çabuk çabuk çekeceğim videomu. Cadı Avcısı. Bu nasıl bir... Ne diyor, deniyor buna? Ee, buna ne deniyor? Neyse, bu nasıl bir şeydir? Çok güzel.
Nəyə?
Çok güzel.
Əm, adı şömiz.
Bu nasıl bir şömiz? Çok iyi. Ben hep bunu hayal ediyordum. Cidden şeffaf şömiz çok güzel bir şey. Kitabın tasarımı da zaten çok iyi.
Hı?
Bir de e, burada galiba sembollerle çok alakalı olan bir kitap. Çünkü üzerinde bir sürü sembol var. Ben bunu istiyordum okumak ama bunu da almak bir türlü olmamıştı. Neyse, kuzenim aldı. Arkası da bu şekilde. Çok beğendim cidden, çok iyi. Çok iyi. Bu arada o e, alışverişini Trendyol'dan yaptı. Daha sonra Sarayi. Bunun e, filmini izlemiştim. Filmi bayağı iyiydi. Ama kitabını ben çok övdüklerini duymamıştım. Hep çok gömmüşlerdi. Ama bunun da tasarımı falan çok iyi. Ve Katiller Çetesi falan çok böyle cool duruyor. Çok da güzel bence üzeri. İçine bakalım. Normal. Burası da güzel. Bence okunur ya. İyi bir kitaba benziyor ama yine çok övmemişlerdi. Bence filmi kitabından daha iyi okumamış diyorum. Belki de değildir. dört yüz on üç sayfa bu şekilde. Daha sonra benim de almak istediğim ve almayı çok yakında planladığım <laughs> planladığım Bana Dokunma ilk kitabı. Ee, serinin tümünü istiyorum ve bence tümünü birlikte sipariş ederim diye düşünüyorum. Belki de etmem. Neyse, en az iki kitabını birlikte sipariş edeceğim bir kitap. Bana Dokunma. Ee, çok ince oldu cidden. Ben bundan daha kitap, daha kalın bir kitap bekliyordum ama bayağı inceymiş ilk kitabı. Bu e, kaç sayfa? üç yüz. <laughs> Ne? Sayfa nerede? üç yüz yirmi.
on altı.
üç yüz yirmi sayfa. Bu şekilde. Ama puntoları küçük bayağı. Şu şekilde. Aa, sayfanın yarısı yok. Yani normal. Çok da küçük değil. Kuzenim küçük olduğunu söylemişti. Normal. Çünkü sayfanın yarısına basmamışlar. Çok fazla kitap aldı. Tanıt tanıt bitmiyor ama çok iyi. Çok böyle baktığımda bana neyse. Daha sonra Brandon Sanderson. Brandon Sanderson Sis Soylu kitabı. Aa, kuzenim beni aydınlattı. Sis Soylu serisiymiş. Son İmparatorluk kitabıymış. Yani ilk kitabı serinin. Ben e, bu yazarı son e, zamanlarda fazla duymuştum galiba. Bana böyle bir yerlerden çağrıştırıyor. Çok güzel bir kitaba benziyor ama çok böyle bayağı bir kalın. altı yüz sayfa falan. Yani ilk kez okuyacağım bir yazarın bence altı yüz sayfalık bir kitabını almazdım diye düşünüyorum. Fantastik bir kitap. Bilmiyorum nasıl olacak. Bu şekilde. Ama ilgimi çekti doğrusu. Basic. Daha sonra Rhapsody. Bunu zaten duymuşsunuzdur. Ben de çok duydum. Ama hiç böyle alacağımı ya da sepetimde hiçbir zaman olmamıştı. Beğendiklerim de olmuştu. Güzel bir kitaba benziyor. Aa, içi çok güzelmiş. Wow, çok seviyorum böyle şeyleri. Böyle tasarımları cidden. Onun için beğendim. Bir de kuzenim e, çok geç geç kitap okuyan bir insan. Reading Slump'ta hep. Ama e, iki güne bunun üç yüz otuz altıncı sayfasına, yani bitiriyor. Şu kadar kaldı. Gelmişse güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani beklentim yükseldi diyelim. Daha sonra salak e, ilk kez okuyacağı bir yazarın iki kitabını <laughs> iki kitabımı almış denemeden. Bu da e, Steel Heart. Aa, san, şey sandım, İngilizce sandım.
Güvənirəm çünki o yazıçıya ona görə.
Böyle baktım aşağısında ama düşmanın zayıf tarafı senin en güçlü silahın yazılmış.
Mən düşünürəm.
Hayır. <laughs> Neyse, bu daha ince bir kitap. Bu ne? Aa. Ha, böyle reklamı Dikenler ve Güller Sarayı'nın. Wow, güzel reklamlar gitmiş. Neyse, bunun da sayfası dört yüz altmış altı. Beğendim. Güzel, üzer, üzerleri çok güzel. Böyle hakiki kitaplara benziyorlar. Beğendim bunu da. Soracağım, iyi bir yazarsa ben de okuyacağım mutlaka. Daha sonra Icebreaker. Benim de bu aralar çok fazla almak istediğim bir kitap. Çok kalınmış bu arada. Ben bu kadar kalın olacağını beklemiyordum. Bayağı kalınmış. beş yüz altmış sayfa. Ama çok akıcı olduğunu duymuştum. Zaten puntoları da bayağı yani büyük puntolar gibi gözüküyor. Wow, şuna baksanıza. Ayracı. Şu şekilde.
Bəsdir.
Çok iyi. Çok iyi. Geçelim.
Bəsdir.
Çarpık Aşk. Bunun yorumunu da gıybetini de çekmiştim.
Niyə belə?
Kuzenim de aldı.
Mən özü əyri oturmuşam ya.
Ne konuşuyorsun? Sus. Daha sonra Ateşin Vaadi. Ateşin Vaadi bu kitabın şeyini çok sevdim. Ben de bunu almak istiyordum ama bir türlü cesaret edip almamıştım. Arkası da şu şekilde. Bence arkası çok güzel ve kitabın bir ağırlığı olduğu hissediliyor. Çok bayağı beğendim. Ee, bunu canlı canlı gördüğümde daha da yükseldim kitaba ve ben de çok yakın bir zamanda almayı düşünüyorum. Daha sonra Dikenler ve Güller Sarayı. Ben şimdi bir hikaye anlatacağım. Ee, hikaye değil, neyse. Ben Cam Şato'yu aslında almayacaktım. Bunu alacaktım. Dikenler ve Güller Sarayı ama bunu bulamadığım için Cam Şato'yu aldım ve o seriye başlamış oldum. O serinin e, dördüncü kitabındayım. Yani üçü bitirdim. Dörde başlamadım henüz ama. Yani onda kaldım son olarak. O seriyi bitirdikten sonra hemencecik bu seriye başlayacağım. Çok beğendim ve kalınlığı da normal. beş yüz sayfa vardır. Hadi bir deneyelim. Ben beş yüz diyorum. Bakalım kaç sayfa? beş yüz otuz dört. Yes. Sayfa bulma işinde artık bayağı başarıyoruz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bu kadar. Güle güle.